Doktor Balıkların Terapi Merkezi Kangal. Can gezikolikler, Orta Anadolu'muzun bağrında barındırdığı çok sayıda doğal güzelliğiyle Kangal tam da gidilesi, huzur ve şifa bulunası bir diyar. Öyle ki iyi ki gitmişiz diyeceğiniz güzel ve bereketli topraklar. Öyleyse yaşama dair tüm yorgunluğunuzu Yüce Allah'ın izniyle atabileceğiniz, şifalı sularda yüzen doktor balıkların eşsiz yöresel lezzetlerin olduğu Kangal ilçemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Macera dolu, güzellik dolu Kangal gezimizde biz can gezikolikleri adeta dört gözle bekleyen şifalı suların tescillenmiş adresi Kangal şehrimizde Kangal coğrafyası, tarihte her zaman önemini korumuş Kangal tarihi, doktor balıkların terapi merkezi, balıklı kaplıcalar, Ermenilerden kalma Akçakale Kral Mezarlıkları, tarihe meydan okuyan Alacahan Kervansarayı, ilginç ve kadim mimarisiyle Halil Rıfat Paşa Köprüsü, amacı kamil insan yetiştirmek olan Samut Baba ve Türbesi, bir Kangal efsanesi asil hayvanlar, kangal köpeği, Kangal şehrimize özel kangal koyunu, yöresel lezzet efsanesi Sivas kebabı, köftelerin kralı Sivas köftesi, toplu yemeklerin baş tacı patlıcan pehli ile birlikte balıklı kaplıcanın Yüce Allah'ın izniyle şifa veren sularını ve balıklarını yerinde hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Kangal coğrafya. Kangal, Sivas ilimize bağlı bir ilçedir. Maalesef Yüce Allah'ın izniyle şifalı suları, bereketli topraklarına rağmen göç veren bir ilçemizdir. İlçemiz Doğu Anadolu'nun engebeli kısmı ile İç Anadolu'nun düzlük kısmının birleştiği bir konumda bulunmaktadır. Kangal il merkezinin güney kısmındadır. Kangal'ın doğu tarafında Divriği ilçemiz, güneydoğu tarafında Malatya ilimiz, güney tarafında Gürün ilçemiz bulunmaktadır. Kangal yöremizde iklim olarak sert, karasal iklim hakimdir. Yaz mevsimi ise yörede nispeten sıcak geçmektedir. Kış mevsimi ise çok kar yağışlı olabilmektedir ki can gezikolikler bazı zamanlar neredeyse üç ay kadar karın bölgede erimeden kaldığı görülmüştür. Tarihte her zaman önemini korumuş Kangal ilçemizin kadim tarihi.
Can gezikolikler, ilk yerleşim tarihi çok eski tarihlere dayanan Kangal şehrimizde ilk Türk yerleşmeleri bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra başlamıştır. Artık Anadolu Yüce Allah'ın izniyle bir Türk yurdu olmuştur. Yörenin İpek Yolu güzergahında olması ve tarıma elverişli topraklarının bulunması nedeniyle Türk boyları buralara yoğun bir şekilde yerleşmiştir. Ticaretle uğraşmışlar ve zamanla daha da güçlenerek yörede derebeylikler kurmuşlardır. Selçukluların posta görevini derebeyliğe vermesi, yine bu dönemde Alacahan'a kervansaray yapılması bu bölgeyi daha da önemli kılmıştır. bin altı yüz yirmi altı senesinde Halep Köprüsü tamamlanmış ve kullanıma başlamıştır. Derebeylik bu şekilde on sekizinci yüzyıla kadar devam etmiştir. Daha sonra ağalık savaşlarının artmasıyla derebeylik dağılmaya başlamıştır. Kangal ismi nereden gelmektedir? Kangal ismi hakkında bazı rivayetler bulunmaktadır. İlk rivayette Kangal adı birlik ve beraberlik anlamına gelmekte. Yerleşim merkezinin geniş bir alanda kurulması ve çevresindeki dağların Kangal şeklinde çevrilmesinden dolayı bu ismin verilmiş olabilmesinden bahsedilmektedir. Başka bir rivayette ise buraya yerleşen düşman iki aşiret kan davasına son vermek için kan, kal demişlerdir. Zamanla şiveden dolayı bu söyleyiş Kangal olarak kalmıştır. Son rivayette ise boz renkli, dikenli kangal yabani otu bu bölgede çok yetiştiği için yerleşim merkezi Kangal ismini almıştır. Doktor Balıkların Terapi Merkezi Balıklı Kaplıcalar. Balıklı Kaplıcalar Sivas il merkezine yaklaşık doksan kilometre mesafedeyken Kangal şehir merkezine ise yaklaşık on üç kilometre mesafededir. Yöre insanı tarafından Kangal kaplıcaları Yılanlı Çermik olarak da bilinmektedir. Birçok farklı kaynağın birleşmesinden oluşan bu muhteşem doğal kaynak suyunun sıcaklığı otuz altı ila otuz yedi santigrat kadardır. Balıkların bu muazzam sıcaklıkta hayatta kalmaları da ayrıca akıl almaz bir durum değil mi can gezikolikler? Bu şifalı suyun içerisinde Cyprinid yani sazangiller familyasından beni balığı ve yağ bakımından zengin diğer balıklar yaşamaktadır. Termal suyuna şifalı su denmesinin sebepleri de çeşitli deri hastalıklarına, özellikle egzama ve sedef hastalıklarına Yüce Allah'ın izni ve inayetiyle şifa olmasıdır. Sıcak suda yumuşayan deriyi ısıran balıklar deri üzerinde tekrar taze bir derinin çıkmasına Yüce Allah'ın izni ve inayetiyle sebep olmaktadır. Şifalı sulardan tam anlamıyla yararlanabilmek için ise üç hafta kadar günde iki kere suya girilmesi ve dört saat kadar beklenmesi gerekmektedir.
Kangal Balıklı Kaplıcaları iki bin üç senesinde Sağlık Bakanlığı tarafından tescillenmiş ve sağlık tesisi olarak tanımlanmıştır. Kaplıca ülkemizin ve dünyanın önemli bir termal şifa merkezi olarak dört adet otel, on altı adet özel havuz ve iki adet üst açık havuz, iki kapalı havuz ile günümüzde hizmet vermektedir. Can gezikolikler. Ermenilerden kalma Akçakale Kral Mezarlıkları. Tarihi milattan önceki devirlerde Hititlere kadar uzanan Akçakale Kaya Mezarları ile ilgili bazı rivayetler ve efsaneler bulunmaktadır. Kral Mezarlıkları ismini ise bulunduğu köyden almıştır. Rivayetlerde ise kaya mezarlarına köylüler mağara derken çevre halkı mezarları kale olarak tanımlamaktadır. Hatta bazı kaynaklarda mezarlıkların kilise olduğu bile söylenmektedir. Anıt mezar yaklaşık altmış metre yükseklikte bulunmakta ve ulaşılması oldukça zor bir konumda yer almaktadır. Ermeniler buraya katranlı merdivenleri kullanarak ulaşım sağlayabilmişlerdir. Çevre sakinleri buranın Hazreti İsa'nın doğum yeri olduğunu iddia etmektedir. Daha önceleri ise mağara içinde Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'in resimlerinin bulunduğu yine rivayetler arasındadır. Can gezikolikler. Tarihe meydan okuyan Alacahan Kervansarayı. Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan Alacahan Kervansarayı kış şartlarına uygun olarak yapılmış ve oldukça büyüktür. Duvarlarının siyah beyaz taş ile örülmüş olmasından dolayı ismine Alacahan denmiştir. Bu tarihi ve efsane yapı siz Can Gezikoliklerin ziyaretlerini beklemektedir. İlginç ve kadim mimarisiyle Halil Rıfat Paşa Köprüsü. Yeşilkale köyünde bulunan köprü on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'nın son zamanlarında yapılan köprülere benzemektedir. on beş adet kemer ayaklar üzerine çapraz olarak yerleştirilmiştir. Köprünün sağlam olması için istinat duvarları yapılmış olup günümüzde halen sağlam durumdadır. iki bin on altı senesinde köprümüz restore edilmiştir. Köprüyü görmek için gelen ziyaretçiler yanında piknik için gelen can gezikolikler de oldukça fazladır. Amacı kamil insan yetiştirmek olan Samut Baba ve türbesi. Kangal şehir merkezine yaklaşık on iki kilometre uzaklıkta Tekke köyünde bulunan Samut Baba Türbesi köyün kuzey yamacına yapılmıştır. Samut Baba'nın hayatı hakkında bilgiler bulunmaktadır. Fakat daha fazla bilgi maalesef mevcut değildir. Samut kelime anlamı olarak az konuşan, suskun, hiç ses çıkarmayan anlamlarına gelmektedir. Bu ismi ise Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin verdiği söylenmektedir. Can gezikolikler.
Samut Baba dergahında her daim doğruluğu, iyiliği ve güzelliği ilke edinmiş olup insan ruhunu Yüce Allah'ın izniyle terbiye edip kamil insan yetiştirmeyi amaçlamıştır. Bir kangal efsanesi, asil hayvanlar, kangal köpeği. Asil bir çoban köpeği olan kangal köpeği sadece ülkemizde değil tüm dünyada en meşhur köpek cinsleri arasında bulunmaktadır. Bu muhteşem ve sıra dışı köpekler kangal üretim çiftliklerinde özel olarak yetiştirilmektedir. Eski dönemlerde ise bir Türk boyu olan Kanklı, yani Kangal boyunun göç ettikleri yere getirdikleri köpeklere Kangal isminin verildiği bilinmektedir. Normal cinslerinden daha büyük ve iri olan bu sıra dışı köpeklerin yavrularını da talep etmeniz halinde sıralamaya göre sahiplenebiliyorsunuz. Can gezikolikler, bilginiz olsun. Yine Kangal'a özel kangal koyunu. Kangal koyunu fazla tanınmaz can gezikolikler. Fakat bununla birlikte kangal koyunu özellikle yetiştiriciler tarafından beğenilmekte ve sıklıkla tercih edilmektedir. Bu koyun verimli ve semiz bir tür olarak bilinen Akkaraman ırkına hamil bir koyundur. Koyunun rengi ise kirli beyaz bir görünüm taşımaktadır. Nitekim kangal koyununun gözleri üstünde, ayak ve burun kısımlarında dikkat çekici siyah renkler bulunmaktadır. Kangal koyunları özellikle Sivas yöresinde yetiştirilmektedir. Bilginiz olsun can gezikolikler. Kangal'ın enfes damak tatları, yöresel bir lezzet efsanesi Sivas kebabı. Can gezikolikler, malumunuz Anadolu'nun çeşitli yerlerinde benzer özellikte kebap türleri yapılmaktadır. Tokat kebabına benzer özellikleri olan muhteşem lezzet Sivas kebabı ise özel kuzu eti, patlıcan ve diğer sebzelerin ahengiyle muazzam bir damak tadıdır. Tuğladan örülmüş tandırlarda üzeri açık bir şekilde pişirilmektedir. Koyun ve kuzu etleri kemikli pirzolalık olarak ayrılır. Daha sonra soğan, baharatlar ve tuzla karıştırılarak terbiye edilir. Patlıcanlar da hazırlandıktan sonra şişlere sırayla dizilir. Üzeri açık olan ocakta ise dikine pişirilir. Pide veya lavaş ekmek üzerinde servis edilir. Afiyet olsun can gezikolikler. Köftelerin kralı Sivas köftesi.
Neredeyse iki asırlık bir geçmişi bulunan Sivas köftesinin yapılışı bildiğimiz köftelerden farklıdır can gezikolikler. İçerisinde soğan, bayat ekmek ya da baharat olmayan sadece kaya tuzu ile ovularak yapılan köftenin bir diğer özelliği ise iki kez çekilmesidir. Bu arada ikinci defa çekilme işlemine tıpışlama denmektedir. Ülkemizin en güzel ve en özel köfte çeşitlerinden biri olan Sivas köfteyi Yüce Allah'ın izniyle çok defa deneyimlemiş biri olarak mutlaka tavsiye ediyorum can gezikolikler. Toplu yemeklerin baş tacı patlıcan pehli. Eskiden kullanılan bir yemek ismi olan pehli, toplu yemeklerin adeta baş tacıdır. Koyunun sağ uyluk kaburga etlerinden yapılmaktadır. El büyüklüğünde parçalara ayrılan etlerin üzerine karabiber ve yoğurt sürüldükten sonra kızartılır. Daha sonra tencereye alınarak güzelce pişirilir. Yine patlıcanlar da alacalı soyulup doğrandıktan sonra kızartılır. Fırın kabına alınan patlıcanların üzerine etler sıralandıktan sonra bol domates doğranır ve fırında ya da ocakta bir güzel pişirilir. Afiyet olsun şimdiden inşallah. Can gezikolikler. Kangal ilçemize ulaşım. Kangal ilçemizin bağlı bulunduğu Sivas il merkezine mesafesi Malatya-Sivas Karayolu üzerinden yaklaşık doksan kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise bir saat on beş dakikadır. Trenle yolculuk yapmak isteyenler için Kangal ilçemize en yakın tren garı Sivas Tren Garı'dır. Mesafe Malatya-Sivas Karayolu üzerinden yaklaşık doksan kilometre. Ortalama seyahat süresi ise bir saat on beş dakikadır. En yakın havalimanı ise Kangal şehir merkezine Malatya-Sivas yolu üzerinden yaklaşık yüz on kilometre mesafede Sivas şehir merkezinde bulunan Sivas Nuri Demirağ Havalimanı'dır. Başkent Ankara'ya mesafe D iki yüz ve E seksen sekiz üzerinden beş yüz yirmi kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise altı saat on beş dakikadır. İstanbul'a mesafe D iki yüz ve E seksen sekiz Anadolu Otoyolu O dört üzerinden yaklaşık dokuz yüz yetmiş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise on bir saattir. İzmir'e mesafe ise D üç yüz üzerinden bin doksan kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise on üç saattir. Doktor Balıkların Terapi Merkezi Kangal'a yelken açın.
Can Gezikolikler, sizlere adıyla hem ülkemizde hem de dünyada nam yapmış Kangal ilçemizi Yüce Allah'ın izniyle tanıtmaya çalıştık. Umarız Kangal tanıtımımız hepimizin, tüm Can Gezikoliklerin işine yarar. Şimdi yola koyulma zamanı. Kangal ilçemiz sizleri bekler, yollarınızı gözler. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Rehberiniz her daim Doktor Murat Ak Seyahat olsun inşallah. Hoşça kalın.